Heyecanlı ve eğlenceli. Clash of Clans Gaming T R kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Can. Ve bugün sizlerle bir saldırı yapacağız. İlk başta neden video gelmiyor? Onu bir söyleyeyim. Arkadaşlar zaman çabuk geçiyor. Ben de video koyacak zaman bulamıyorum. Video çekecek zaman bulamıyorum. Artık biraz daha sizleri düşüneceğim. Yani sizlere biraz daha özen göstereceğim. Sizleri düşüneceğim. Şimdi arkadaşlar bir saldırı yapacağım. Günde eğer bir yapabilirsem iki video gelebilir veya üç video da gelebilir. Eğer gelirse o ne kadar bir günde ne kadar fazla video gelirse arkadaşlar bir videodan sonra bir videodan sonra diğer günlerde o kadar az video gelecek. Mesela ben bugün üç video koydum diyelim. iki gün video koymayacağım gibi veya o iki gün arasından bir gün video koyacağım, bir gün koymayacağım gibi. Ee, ya da işte bir gün koyacağım, bir gün koymayacağım gibi arkadaşlar. Ya ben videoları da çok bir gün koyup bir gün koymayacağım. Bir arkadaş abone abonelikten çıktı. sekiz abone vardı. yedi abonemiz oldu. Neyse canı sağ olsun, ona da teşekkür ederim buradan. En azından birkaç gün abonem oldu. Teşekkür ederim. Ee, hemen geçelim. Ee, arkadaşlar Klan Savaşı bölümü de çekeceğim yarın. Bir de bugün Mehmet Ali ile buluşacağım. Şimdi okullar tatil olduğu için tabi. Hem mutluyum hem yani üzün, üzülüyorum. Niye üzülüyorum derseniz arkadaşlarımdan ayrıldım yani. Çoğu kişi olabiliyor bu şeyler. Yani böyle şeyler çoğu kişi olabiliyor. Olmuyor değil. Şimdi arkadaşlar adamlarımızı gördünüz. otuz tane büyücü mü? Aynen. otuz tane büyücü. Aslında sadece büyücü ve dalkavuk saldırısı yap saldırısı yapıyordum. Bir de böyle deneyeyim dedim. Dün askerleri hazırladım. Ee, video çekeyim. Bir gündür video gelmiyordu. Ha aynen, bir gündür video gelmiyordu. O şekil. Hmm, arıyorum bir de beni biliyorsunuz, ben herif bulmada şanssızım. Ama yuh abi ya. Adama bak. Bana böyle adamlar da çıkıyor bazen, çıkmıyor değil. De ganimetler çok az oluyor ya. Niye geliyorlarsa artık oraya, buraya. Yok yani buraya. Yani büyük ihtimal kale iksir kasmak için geliyorlar. Şimdi klan kalesi dışarıda ve yedinci seviye.
Düşündüğüm gibi. Bir tane de okçu verelim şuraya. Hemen arkadaşlar çok bir şey yapmayacağım zaten. Birkaç şey vereceğim buraya. Yettiği, yettiği kadar. Hayır be. Neyse tamam. Oğlum yeter ama ne yaptın lan sen buraya? İki tane dalkavuk yeter zaten. Şuradan dalacağım arkadaşlar. Önce şuraya atalım. Evet şimdi. Bir tane şifa büyüsü ve bütün askerlerimi dağıtıyorum. Arkasına bir de şifacı. <laughs> Dal kavuk. Bu şekilde katliam çıkartıyorum arkadaşlar. Ama bu pek katliam olmayacak. Gördüğünüz gibi zaten. Hemen ölüyorlar ama ama en azından yüzde yüz alabiliyor. Ay ne yüzde yüzü. yüzde elli alma şansım oluyor. Ve köy binası dışarıdaysa zaten kesin bir yıldız alıyorum. Zaten iki dal kavuk bıraksanız bile çok kolay yetiyor arkadaşlar. Evet devam edelim. Şifacım öldü. Büyü çemberi de gitti. Hadi be iksir alın oğlum. İksir iksir iksir. Eğer domuz bincisini açabilirsem arkadaşlar dom domuz binci saldırıları da yapacağım. Ee, bir de arkadaşlar tek tür saldırılar bölümü de çekeceğim. Çekmeye başlayacağım. Barbar, okçu, dev. O şekilde. Haydi be. Oo adamsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten yüzde elli garanti demiştim. yüzde elliyi aldık. Köy binası adamın dışarıda olduğu için biraz daha kolay oldu. Çünkü iki yıldız. Yani bir yıldız alma garantimiz vardı. İki yıldız oldu. <coughs> Ee, arkadaşlar domuz bincisini açabilir miyim bilmiyorum. Ama tek tür saldırılar bölümünde çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Şimdi arkadaşlar kışlalara nasıl dağıttığımı göstereyim. Zaten altıncı seviye kışlalar olduğu için bunlar. Onlara hiç ellemiyorum. Buraya ne kadar olduysa dağıtıyorum. Buraya bir tane şey, bir tane şey, bir tane şey, bir tane şey. Ee, arkadaşlar bir de dur oha lan. <laughs> Oğlum şaşırdım lan bir ara. Allah Allah, büyü fabrikası üçüncü seviye bu kadar mı istiyordu lan dedim. Bir ara şaşırdım. Neyse. Zaten buraya full dal kavuk yapıyorum. Kışlayı hızlandırırsanız veya elmasla bitirirseniz biraz daha kolay olur tabii ki sizin için.
Ee, burada böyle bekleyeceksiniz. Yani bence değer mi? Değer. Yaptığım birkaç saldırıyı da göstereyim. Ee, şu normal yaptığım şey saldırısı. Bunda da böyle bir aksilik olmuş. Şuna bir bakalım hadi. Hop. Ha bu mu? Biliyorum. Ben buna ganimet için daldıydım. İyi ganimet var diye. Amacım zaten yüzde elli almak değildi ama gene de iyiydi yani. Buradan zaten büyücülerimi vermedim ilk başta. Ee, çünkü hava savunmasını yok etmek istiyordum. Dal kavuklar zaten etraftakileri temizlesin diye öyle verdim. Sonra büyücülerimi buradan böyle verdim. Şifa büyüsünü verdim. Aynen vermişim. Ondan sonra zaten köydeki neredeyse tüm ganimeti aldım. Vallahi benim için iyiydi. yüzde kırk sekiz hiç fark etmez. Süper bir saldırıydı. Ama onların hepsi gitti. Aynen. Gitti gitti. Neyse. Ee, toplayıcılar da gerçekten doluydu. Ben niye buradan saldırmadım? Az defans olduğu için buradan saldırdım. Gerçi alakası bile yok ya. Şey. Hmm. Ne için saldırdıydım? Şey ya unuttum. Ha tamam tamam. Aklıma geldi. <coughs> Ee, şey. Burada daha fazla şey toplayıcı maden olduğu için filan. İnşaatçı kulübesini görmemişim ya. Bakın bir daha onu şey yapayım. Nerede olur? Saldırdı. yüzde kırk sekiz aldım. Şey yapayım. Arkadaşlar ben şuraya var ya bıraksaydım süper olacaktı. Maalesef olmadı. Hmm, toplayıcıları çok yüksek yükseltmemek lazım. Böyle on, on bir falan yapmayalım. Yani tabi depoları yapalım. Da işte oha lan sıfır. Adam bayağıdır girmiyormuş. Zarar ona zarar, ben hiç bulaşmıyorum. Arkadaşlar farkındasınızdır, altın üçe çıktım. Ee, güzel. İyi bir şey. Ee, çok ganimet bulamamam sıkıntısı var sadece. Bunun dışında iyi bir lig. Ee, gümüş birden sonra bence yani zaten altın üçe geliniyor da gene de gümüş birden sonra bana göre geçtiğim liglerde en iyi, en iyisi yani ganimet bulma konusunda ee, altın ligi bence. Çünkü iyi yani. Kare iksir konusunda da sıkıntısı yok. İyi.
Arkadaşlar gümüş bir ligindeyseniz direkt altın üçe veya altın liglerine gelmenizi tercih, tercih ederim. Osman abinin köyünde mesela dur. Klan şeyinden göstereyim ben. Mesela dur. Osman abi nerede? Hı. Gördüğünüz gibi gümüş bir liginde. Ve iksirini göstereyim size. İksirin bayağı az falan diyordu. Ha. Çoğaltmış meğerse. Ha, çoğaltmış. Çünkü bayağı bir şey olmuş. X yayları burada inşaatta. Ee, Osman abi daha bir hafta mı iki hafta mı önce geçti. Vallahi çoğu şeyi yapmaya başladı. Görüyorsunuz çoğu şeyi yaptı yani. <clears throat> Adamların seviyesine de bakın şöyle. Pekka'yı kullanmadığı için geliştirmemiş. Daha çok zaten Karakışla'daki adamlarla hiç kullanmıyor sayılır. Bana iki üç kere Valkyrie'yi verdi. Ama Valkyrie'yi de kullanamıyorum tabii kendim eğitmediğim için. O başka türlü işte. O şekilde. Ee, son seviye bir tane öfke büyüsü var zaten. Öfke büyüsünü de açmayı çok istiyorum ya. İksirin bir milyon olsun direkt onu da yapacağım. Büyüsüz de geçebilirim diyeceğim ama büyüsüz de zor ya. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar bu video yok. Evet arkadaşlar Clash of Clans Gaming T R'nin bir başka videosundan da bu kadar. Görüş görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone... Yok bir dakika. Ya ben şurayı bir düzeltmeye çalışacağım. Bir saniye. Clash of Clans Gaming T R kanalın... Ya unuttum. Durun. Clash of Clans Gaming T R kanalının bir başka videosunda görüşmek... Ya... Evet arkadaşlar Clash of Clans Gaming T R'nin bir başka videosundan da bu kadar. Görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Oh be sonunda yapabildim ya. Neyse hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika lan.